Merhaba arkadaşlar, Kriptodeniz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kripto borsasına girerken arkadaşlar işlem yaparken kesinlikle kesinlikle kredi çekerek, borç alarak yatırım yapmayınız arkadaşlar. Gözden çıkardığınız küçük miktarlarda yatırım yapınız ki sonra kaybedince canınız sıkılmaz. Arkadaşlar Bitcoin 41.055'te işlem görüyor şu an. Dün ben Telegram grubumda grafik paylaşmıştım. Söylemiştim yani. Bu aşağı sarı trendin olduğu bölgeye şöyle göstereyim. Bir geri çekilme olur. Ondan sonra ardından şöyle bir hareket yapacağını söylemiştim. Bitcoin'den için arkadaşlar. Ve buraya kadar da geldi gördüğünüz gibi. Tabii ki geri çekilmeler olur yani bir anda toplam size şöyle söyleyeyim. Günlüğe bakalım. Kaç tane mum kapattı yani toplam günlükte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane mum kapattı. Yeşil. Yani şuradan bir düzeltme gelmesi 39.700'lere kadar normal yani. Düzeltme gelecek illaki. Yani çok güzel ilerledi ama benim hedefim şöyle söyleyeyim. İlkin 42.700 arkadaşlar. Ondan sonra 42.700'ü aştığımız zaman yani oraya inne attı zaten. Tam nokta atışı inne attı. Ondan sonraki hedefim 47.659. Hedefime adım adım gideceğiz. Seviye seviye gideceğim. Öyle söyleyeyim. Saatliğe bakınca ise arkadaşlar, saatliğe bakalım beraber. Saatlikte ise inne atmış düşen trende, geri çıkmış yukarı. Oysa şu anda yatay şekilde aşağı doğru giriyor. Ama şu sarı trendi kırmamasını öneriyorum. Yani aşağı doğru bir inne atabilir. Onu tahmin ediyorum. İnne atar ama böyle bir düzeltme yapmasını bekliyorum, onu söyleyeyim. Süper trendimiz ne durumda ona bakalım. Daha sat dememiş, al diyor. Evet, sat vermemiş daha henüz. 4 saatlikte bakalım. Bunda da aynı şekilde al diyor, sat vermemiş. Gördüğünüz gibi. Mavilime bakalım. Bizim mavilim nerede mavilim?
Pardon. Mavilim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunda da küçülmeye başlamış mumlar. Şöyle göstereyim ben bunu. Evet. Saatlikte bakalım. Aynen. Buradaki arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu an 50 kaçtı? 63 binden gelen trendimiz var arkadaşlar. Şu an orada. Kapatayım. Şu an orada gördüğünüz gibi. Bunun üstünde iki mum kapatmamız lazım ama kapatamadık. Sadece açtı. Ondan sonra 2-3 tane mum kapatsanız 42.700'lere gelecek. Ondan sonra onun üstüne iki mum kapattığı zaman yönümüz yukarı olacağını düşünüyorum. Bitcoin'de. Stop seviyemiz arkadaşlar bunda 36.600. Hedefim ise 42.700 şu an. İlk hedefim. Bitcoin dominansına bakalım arkadaşlar. Bitcoin dominansı dün dediğim gibi yani yine ben Telegram grubuma atmıştım analizini. Bitcoin dominansı aşağı yönlü gösteriyor dedim. Eğer daha biraz daha düşerse dedim altcoin'lerde hareketlilik başlar dedim. Başladı da zaten. Total market cap'te de arkadaşlar 1.6 trilyon. Yani evet, 1.6 trilyon arkadaşlar. CZ'ye bakalım arkadaşlar. CZ ne durumda? CZ yükselişte. Düşen yükseliş trendini kırmamış. Sadece inne atmış gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi inne atmış. Şöyle göstereyim size. CZ düşen trendini kırmıştı. Onu söyleyeyim ben size. Kaç binden gelen? 0.60 centten gelen düşen trendini kırdı. Kaç binde kırdı? Burada kırdı. Ondan sonra yataya bağladı. 0.25'te kırdı. Görüyoruz. Ondan sonra yükselen trend oluşturdu tekrar.
Yani arkadaşlar bundaki hedefim stop seviyesi buraya koyabilirsiniz. Şöyle niye buraya almışız bunu? Nasıl olabilir? Evet. Bunda arkadaşlar CZ'de stopumuz ise 0.2294. İlk hedefimiz ise arkadaşlar 0.34 CZ'de. Yani stoplu olursanız güzel olur yani düşünüyorum. Buradan şöyle bir hareket gelebilir. Bak arkadaşlar şunu söyleyeyim. Buradan böyle gelir, şöyle yapabilir. Ondan sonra buradan gelir böyle böyle biraz buralarda düşünür. Ondan sonra 25'lerde 24'lerde tekrar yönü yukarı çevirebilir. Tabii ki Bitcoin'in durumuna göre değişebilir. Bitcoin'e bağlı olduğu için. Evet arkadaşlar. MDX dün söylemiştim grupta. Atmıştım daha doğrusu. Stop seviyemiz burası. İlk hedefimiz ise 1.442. Hareketlilik var. Nasıl hareketlilik var arkadaşlar? Yani baya bir yerlerde baya bir şey yaptı. Çaba gösterdi. Gördüğünüz gibi. Bunda da arkadaşlar stop seviyemiz şöyle söyleyeyim size. 1.077 stop seviyesi. İlk hedef yani buradan alınır mı diye soracak olursanız alınır. Yani şu anda. Ama ilk önce şu 1.100'leri şuralara bir iki mum kapatması lazım. 1.171'de. Ondan sonra yönümüz yukarı olacağını düşünüyorum bunda. Yani cüzdanımda da var bu coin. Luna'ya bakalım arkadaşlar. Luna ne durumda? Luna güzel yükseliş yaptı. Evet. Bir havuz oluşturuyor şu an bunda. Şu havuza gelirse çok güzel olacak düşünüyorum.
Arkadaşlar hani gördüğünüz gibi şu kadar şurayı tamamladığı zaman 16'ya geldiği zaman %46'lık bir yükseliş diyebilirim yani. Aynen. Ama buraya kadar bir gelmesi lazım. Şu an güzel gidiyor yani gayet. Ben bunu shortlamıştım. Pardon, longlamıştım bunu ben. Bayağı bir kar elde etmiştim. Saatlikte baktığımız zaman arkadaşlar güzel trendi kırmamış, güzel yükselişine devam ediyor. Yani buna alınır. Haftalığa bir günlüğe bakalım. Gördüğünüz gibi günlükte de 1, 2, 3, 4 tane arda arda mum yakmış. Ondan sonra 3 tane yakmış. Gördüğünüz gibi. Süper trendimiz al diyor. Al diyor. Bir saatlikte onda da al diyor. Hep al diyor. Yani arkadaşlar durum bundan ibaret. Luna'da. Kapatalım süper trendimizi. Yani arkadaşlar buna gelip şuradan stop mesela şuraya kadar geri çekilme olabilir. 9.6 dolardan stop koyulabilir yani. Şuradan alsanız ama %2'lik zararı göze almanız lazım. Şu düşen trende kırmaması lazım. Bilginiz olsun. Yükselen trendimizi kırmaması lazım. Bunda şöyle bir hareket olabilir, bilginiz olsun. Şöyle gelebilir. Şöyle bir hareket oluşabilir. Ve burada belki böyle bayağı bir gezer. Yukarı yön yapabilir buradan. Bunları göz önüne almanız lazım. Trendimiz kırıldı.
Evet. Bunu da arkadaş dediğim gibi şuradan gelip 9.6'dan stop olabilirsiniz. Yani ondan sonra %2, %3'lük zarar. Öyle söyleyeyim. Bunda bu. Teta'yı göstereyim. Teta'nın günü vardı. Ben bunu söylemiştim dün. Kendi cüzdanımda da ekli. Ama şu an gördüğüm kadarıyla yön aşağı kırmış. İki mum kapattı ama fake atmış. Onu söyleyebilirim Teta. Hani 16 dolardan gelen düşen trendini kırdı. Evet, 16 dolardan gelen düşen trendini kırmıştı ama fake atmış. Çalışmadığını görüyorum. Ama buradan arkadaş zaten şurada stop olacaktı. Söylemiştim dün. Hani duruma göre bakacağız. Stop olduktan sonra sıkıntı olmuyor arkadaşlar hiçbir zaman. Ama stopunuzu her zaman koyun. Uyurken bile koymanızı öneririm. Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum maşallah çok güzel gitti. Hani 2300'deydi dün neredeyse. Bir anda çıktı fırladı gitti. 2593'lerde şu an 2600'ü rahat gördü. 2630. Bunda Ethereum'da da aynı şekilde 2300 stop seviyemiz, hedefimiz 2695. Beyaz yükselen trendi kırmadığı zaman hiçbir sıkıntısı yok. Güzel gidiyor gayet. Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın.